Hadi.
Küçüklen mi geldi?
Hayır anne, orada arabam. O.
Buradan görmedim de.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Küçükle geldiyse tik yapacak.
Hı?
Tik yapacaksın değil mi küçükle geldiysem?
Ya he, işte oralara daha o yokuşu çıkmaz zaten.
Ey Allah'ım ya. Günaydın.
Kim onlar?
Günaydın Şeloş.
Günaydın.
Tamam, çan çan yapacağız. Şeloş gel, Aydın gidiyor, gel.
Ver gel.
Gel.
Ha, gelemem.
Gel.
Sema gelecek, sen geleceksin.
Şaka söylüyorum. Aa hayır. Yok vallahi yok. Burada geniş, burada oturursak gelirim ben yaparsam.
Tamam. Telefonum çalıyor.
Ben yapacağım. Her şeyimiz de var hazır.
Telefonu çalıyor.
Var.
Can can var.
Altan abim geldi. Bak çan çan.
Yakalandım.
Aa, çançana geldi.
Yakalandınız.
Niye yakalanalım?
Hoş.
Niye yakalanalım?
<laughs> Hoş.
Vallahi korktuk yavrum. Niye suçüstü?
Çok korktunuz.
Çok güzel çançandayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyim.
Ha güzelim.
Anasına. Bak anasına döner. Ay anası.
Teyze mi?
Ay kız bunların anası.
Çok güzel çıktı Sema Hanım.
Ne?
Şeylerimiz.
Ha gösterdim,
Kan aldırdık dün.
Şimdi konuşuyor.
gösterdim, gösterdim.
B12'si yüksek çıktı.
Hı.
Benim
Onu içmiyorum daha.
Çok yüksek.
Aa Başak'ın da çıktı B12'si yüksek.
Şeyleri resim çektim, evde büyütüp bakacağım diye
Bak Başak.
Ama
Hı hı.
bilemiyorum.
içtim ben.
Çıkarmış işte.
Hadi gözünüz aydın.
İçtim. Ama
Sağlıklı
Benim hepsi maşallah.
çoktan
Ay maşallah.
maşallah.
bir kere canım.
Benim
Çok.
İkinize de maşallah.
çıkıyor.
Bak beni bu